Evet. Evet sevgili YouTube, merhabalar. Sons of the Forest'ın üçüncü bölümüyle birlikteyiz.
Bir dakika.
Şu an için arkadaşlar bisikletlerinizi elinizde taşımanız sizin için daha faydalı olacaktır. İki tane küçük nehir geçeceğiz çünkü. Ondan sonra yola çıktığımızda tekrar bineriz. Siz de abone olsanız sizin için çok iyi olacak. Çünkü böyle güzel içeriklerden e, haberdar olmanız için abone olmanız, bildirim zilini açmanız gerekmekte. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Beyler ben bisikleti
Aldın mı bisikletini Akif Hoca? Hadi gidelim.
alamıyorum bisikleti. E'ye basıyorum, alamıyorum.
Al bunu al. Al benim bisikleti al.
Onu da alamıyorum.
Heh, baga mı girdi? Nasıl alamıyorum ya?
Ha, aldı aldı tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Almıyordu. Allah Allah.
Öğren.
Oba başı yürü bakalım.
İh, çık.
Burada tabaklar çanaklar var.
Oyunu biraz öğrenelim de sonra deviririz seni.
Devirirseniz kaçarım. Bak Friendly Fire da var. Rifle alır. Sizi ormanda avlarım.
Biz zenciyiz. Bize bir şey yapamazsın.
Bir zenciden daha tehlikeli olan şey nedir biliyor musun?
İnsanlık iki zenci. <laughs>
<laughs>
İnsanlık tarihinde bir insandan beyazdan daha tehlikeli bir şey yok kardeş.
Orası da öyle.
Geldiniz mi? Yola çıktım ben. Kuzeye doğru şöyle yardıralım bakalım. Haritamızı da alalım. Aha, ilk yamyamımı gördüm. Gelin burada yolda.
Hani gidelim mi?
İnme inme. Şimdilik zararsız bunlar.
Ha, burada yavaş gideceğim. Ha.
Yavaş yavaş gideceğim ya.
Vallahi hiç Forest oynuyor gibi değilim hacı. Bu ne ya? Hiç böyle bir oyun beklemiyordum.
Evet, çok kolay.
Şey olacak. Çok mu kolay? Daha gelmediler, saldırmadılar, bir şey yapmadılar. Daha mağaraya inmedik.
Bak başım hızlı gider misiniz?
Bu şeyde yol bulmak kolay mı zannediyorsun acaba? Yolumuzu bulamıyoruz.
Biz de basalım.
Nereden gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Biz nereye gidiyoruz şimdi? Bir tarif etsene gittiğimizi.
Edemem. <laughs> Ben zor anlıyorum şu anda. Şu yol ardı ayrımında bir durun bakalım. Düz mü gideceğiz yoksa ee,
Şurada bir tane şey var.
şimdi biz nereden geldik? Şuradan şuraya geçtik.
Mor noktalara mı gidiyoruz?
Dur hacı dur. Dur. Orayı bir yere gitmiyoruz. O no, mor noktalara da gideceğiz de. Sonra önce bir base'imizin olduğu yere götüreyim sizi. Olacağı yere.
Um, şuraya gidip aslında bir slingshot skulls. Burada çok mutant var ya. Yukarıdan gitmeyelim. Burası olmaz.
Ah, Teenage Mutant Ninja Turtles.
O zaman şuradan gidelim. Bir tane Cannibal Camp var. Radyo. Buradan dümdüz yardıralım. Nehri geçince tekrar bakarım haritaya. Evet arkadaşlar, soldan gidiyoruz.
Orada bir tane yamyam vardı. Onu dövelim ya.
Çok yam yam döveceğiz daha.
Lan.
Ha.
Tamam.
Zıplayamadı.
Takıldım.
Tamam, in aşağı, al eline.
Bak burada şoför var. Görüyor musunuz?
Ben şu yamyamı döveyim bir ya. Gel lan buraya. Buraya.
Ay, gel burada yamyamın kampı var, gel.
Aha. Aha kadın. Aha. Aa doç atıyor bana.
Karı. Aha.
Yudum kahve içeyim.
Lan! Lan
Ne oldu lan?
<laughs>
geliyor bana.
Akif Hoca'ya bak.
Şimdi ne yapıyoruz bunu?
<laughs> Kümesin içine ta şey kurt tilki girer de etrafta saçma sapan zıplaya zıplaya hareket eder ya tavuklar.
Ne oldu?
Yani gidi sen.
Aa kadın. Kadın.
Bak bak ölecek şimdi bak.
Lan! Lan!
Bak şimdi ölecek.
Kocası geldi. Ben öleceğim.
Geldim Akif Hoca.
Ben öleceğim.
Ya arkadaş gel buraya, sen ne yapıyorsun tek başına ya? Al baltayı eline. Vur.
Şeyimi alayım dur.
Öldü, tamam tamam öldü tamam.
Anam çok kalabalıklar bunlar. Bana yardım edin.
Ya arkadaş senin buraya gelmen lazım biz.
Geliyorum.
Geldim geldim geldim.
Geliyor o yaratık.
Şunu bir bırakalım.
Gel buraya ya.
Şunu bir bırakalım.
Sesim nerede lan?
Korktum. Şu canımızı nasıl dolduracağız?
Met bulsak dolduracağım da. Heh, müziğimiz eksik.
Bu ne ya? Bu ne bu?
Bu çanta kimin ya?
Bu jelatinli bir şey var. Bu ne Volkan?
Şey o ta, tarp. Muşamba ya. Allah düştüm direkt, öldüm ya.
Lan sen nereden geldin?
Arkasını döndü vurdu ya.
Ay. Ben de öldüm.
Bravo bize.
Dur belki Akif Hoca öldürür de kaldırır bizi.
Ben öldürdüm onu. Kaldırabiliyor musun? Ka- öldürdüm öldürdüm.
İyi bizi de kaldır hadi.
Ay.
Ulan biz
Lan Aken Akif olmasa ne yapacaksın Volkan?
ne yapacaksınız ya?
Soruyorum sana. Sana soruyorum.
Senin yüzünden canım bu hale geldi zaten. Hala met bulamadık ya. Şu ne? Kedi maması var burada.
Bu ne? Bataryayı alamıyorum. Ha şeymiş.
Bateri ne ya?
Batarya zannettim de şeymiş. Teyipmiş.
Çalsın o ya, ne eliyorsun?
Arkadaşlar şunu bir kapatın ya. Kafa ütülemeyin.
Ben beceriksiz çalışamıyorum.
Toplayın buradaki her şeyi. Gidelim hadi.
Ben aldım ne alınacaksa.
Emin misin? Etrafa bir daha bir bak şöyle. Tamam, ben baktım iyice.
Almamışım. Burada var.
Evet Sayın Volkan Öğüt. Ee, ok yapmanın...
Yola devam.
O hayır bir dakika.
Hı.
Ok yapmanın yöntemi nedir acaba?
Gel yanıma o zaman, şu gölgeye gel, çok parlıyor orası.
Neredesin sen? Sen neredesin?
Yerde ok var ya hocam, al onları. Ne uğraşıyorum, ben aldım dört tane.
Sağ, ben anladım onu.
Ok dediğim yay ya.
<laughs> Sağ şey yap, e, inventory'e. Heh, yağmur başlıyor.
Tamam.
Sağ üstte ipler var bak.
Tamam. Bir tane ip attım.
<clears throat> Al bir tanesini at. Çarka doğru mouse'u getir.
Çark mı?
Görüyorsun zaten. İpin sağ üstünde çark var ya, yani craft yaparken kullandığımız çark sistemi.
Bir dakika bir dakika. Ben bu ipi ortaya nasıl getireceğim Forest'taki gibi?
Sağ klik. Sağ klik.
Ha evet.
Şimdi o ipi ortaya getirdin, o ortadaki gri alanın en sağ üst köşesinde bir gear var, çark var.
Hmm.
Ama o çark yarım olmuyor. Olmuyor şu an.
Tamam, şu anda dediğim şey şu. Herhangi bir aleti buraya getirdiğin zaman orada sana recipe'yi Allah kahretmesin.
Çubuk atarsan diyor. Anladım.
Gel. Adam geldi, adam adam. Altın kafalı. Kıçı çıplak.
Gel aman.
Küfür yok.
Hayır. Aman aman Allah'ım tanrım.
Bir dakika. Sağ klik yaptım.
Aman Allah.
Çark. Sağ... İki tane.
Çarkın üzerine ha, ne istiyorsa orada bow için işte, yay için.
Ee, bu üçüncü şeyini anlamadım.
Öldürdüm.
İki tane çöp.
Üçüncü şey duct tape. Mavi var ya aşağıda şey, e, koli bandı, mavi koli bandı.
Ha, bant. Okey.
<clears throat>
Oh. Şu yayımızı bir yapalım. Tamam. Kuşan diyorum.
Ben gidiyorum.
Bunu bir de. Peki bu yayı, yay nerede bu yay?
Ne istiyor şimdi bu?
Bunu da inventory'de ikiye atsam ben. Heh.
Yay en solda
Ne istiyor?
Yayı ikiye at.
bir yerde çıkacak.
Tamam gördüm.
Ok yapamazsın ama o şeyin yok, kuş tüyü yok.
İki tane.
Ee, ok var da almıştık ya.
Hmm.
Okları nereden kuşanacağız?
Aha yay yaptım vallahi.
Kuşanmana gerek yok ya. Şey, ay yayı al eline.
Tamam.
Çıkmıyor mu ok?
Çıkmıyor. Boş şu anda.
O zaman şey, yere doğru bak. R tuşuna, Rize'nin R'sine bas.
Ee, okey.
Aha geldi bende.
Güzel.
Altıda ok var diyecektim. Altıda ok var, evet.
Ok önemli hacı.
Burada yalnız bisiklet var. Bisiklet önemli mi?
Al bisikleti işte, gidiyoruz. Ben gidiyorum, yola çıktım. Siz gelirsiniz. Ben bir yandan çünkü şeye bakıyorum. Ee, haritaya bakıyorum. Ee, biz şimdi şuradayız.
Hocam şurada bisiklet. Gel. Volkan, Burak Hoca bisiklet şurada.
Kuzeye gideceğiz.
Ya şu şey güzel ya. Cyberpunk'ımsı.
Flashlight. Peki. Şunu bir elimize alalım. Kuzeye doğru bir gidelim. Önde bitkiler var.
Ay ay yağmur var. Yok.
Toplayalım. Evet, YouTube abone olmayı, like atmayı unutmayın ha. Bak videonun ortasına geldik. Nereye geldik bilmiyorum da. Böyle şeyleri unutuyorsunuz. Like atmayı özellikle çok unutuyorsunuz. Hiç mi güzel değil, beğenmiyorsunuz videolarımı? Beni beğenmiyor musun?
Çok ayıp. Çok ayıp.
Ne oldu, bisiklet düştü mü? Allah'ım yarabbim ya. Bu bisiklet neyi düştürüyor?
Aman yarabbim.
Kırmızı yanıyor bunda. Bitti mi onun şarjı?
Aman yarabbim.
Şu yola bir çıkabilir miyiz acaba?
Aa benim oyun takıldı.
Nasıl takıldı?
Hah, geldi şimdi.
Aa.
Evet, yola çıktık. Şimdi neredeyik? Nereden çıktık biz yola?
Anam. Heh geldim.
Aha düştüm. Yine düştüm. Allah kahretsin. Bir dakika bisikletimi arıyorum.
Buradan biz bir modern axe'imizi alalım.
<clears throat>
Bisikletimi arıyorum. Ya ben bu...
Heh.
Hah buldum.
Aha. Gel bakalım birazcık ok pratiği yapalım. Neredesin?
Bak pratik pratik yapmayın bak. Öleceğiniz bak.
Gittin mi sen?
Gelin buraya. Şey alacağız. Modern Axe, Axe var burada. Modern Axe. Büyük baltaya geçeceğiz.
Ay.
Oh.
Bu neyi? Flare mı? Evet.
Tencere aldım.
Neredeymiş Modern Axe? Axe.
Şu bir tane ölü bir arkadaş var onun kucağında.
Güzel. Şimdi o zaman bunu...
Artık rahat rahat şey kesebiliriz ağaç bunlarla.
Vay. Güzel.
Şu muydu Modern Axe? Sen artık birsin aga.
Tencere.
Başka neler varmış burada?
Kontrolde.
Siz de benim gibi alkol alamıyorsanız artık üzerinize Molotov kokteyli yapın. Ay başlata bastım yanlış. Nereye gitti bu alkollerle? Bir tane daha yok muydu be?
Şu laptopları da çekil Akif Hoca. Parçalayın laptopları.
Alkol, alkol, alkol nerede alkol?
Şey çıkıyor.
Alkol ne tarafta inventory'de?
Alkol solda üstte. Turuncu kutunun önünde.
Ha, var var var. Bir sürü alkol var burada. Oo, ne bunlar? Altın başak mı?
Altın başı.
Turuncu kutunun önünde bende hiç alkol yok lan.
Bende çok.
Nasıl yok ki?
Ne istiyor?
Nerede alkoller?
Bir tane bir şişesi istiyor.
Alkolle kumaş istiyor. Bu yerlerde bir yerde, ben de onu arıyorum işte ya.
Kumaş nerede hocam? Kumaş var üstüne şu an.
Kumaş da şeyde. E, duct, mavi duct tape'lerin yanında, solunda hemen.
Ya ben hap içtim. Akif Hoca benim canım artıyor.
Aa, hap aynen. İyi hatırlattın vallahi.
Molotov.
Alkol nerede ya?
Yok mu yerde bir yerde? Bak şurada bir tane köşede varmış. Aldım ben.
Ben aldım.
Nerede?
Bende bir sürü alkol var.
Şurada köşede varmış bir tane. Yok mu? Hiç alkolün yok mu?
Aga bende yok. Vallahi yok.
Ben vereyim sana. Nasıl vereceğim bunu?
Dur onu da öğrenelim. Bilmiyorum vallahi. Bunu combine desek. Öbür forest'ta böyle bir şey.
Çıkar dedim. Bak gel şurada çıkardım. Ama nereye gitti bilmiyorum. Alkol şişesi görüyor musun?
Oradan çıkardığın şey tekrar yerine dönüyor. Remove dediğinde. Nasıl veriyoruz acaba?
Bu neymiş? Taş. E burada bir uyuyalım mı? Ne yapalım ya?
Mesela yedi dedim ben buna.
Saat kaç?
Bilmiyorum. Aa bir şey geldi.
on beş kırk dört.
Bir şey geldi.
Ne geldi?
Yaratık geldi.
Yaratık. Acayip hayvanlara benziyorsa.
Çekil. Çekil Aken Akif çekil.
Modern Axe'imizi bir yaptık değil mi biz? Aynen yapmışız. Okey.
Öldürdüm.
Vallahi öldürdün. Oku geri alabiliyoruz mu?
Ben bu okuma almak istiyorum. Okuma.
Alırsın alırsın.
Bir de buralara atmıştım ama. Evet, onu attım, oku bulamadım.
Şuradan bir adet şey yapmadık mı?
Çekimler.
Bir de bu var. İki de bu var. Üç de bu var.
Hı.
Okey. Aa bir dakika. Yemek yiyelim ya. Ye.
Ne var? Çikolata var bir tane. Enerji barı. Bir tane enerji barı çakayım.
Okey.
Enerji barı enerji veriyor. Açlığını çok doyurmaz.
Aa yedim artık.
Sen ne yapıyorsun şu anda? Ne pişiriyorsun bize?
Su kaynatıyorum, şey yapmıyorum.
Çürümüş et var.
Çürümüş et var. Çürümüş et yeme.
Nasıl atacağım ben bunu? Şöyle şöyle.
Vallahi hiç bilmiyorum onu ya.
Şeyde sağ tıklayınca atıyordu.
Ha.
Dur bakalım, biz de bir su içelim.
Al eline G'ye bas. Attın işte.
İç bakalım.
Attın mı?
Ha.
Sağa basık tuttum. Sağa basık tuttum.
Ha, okey.
Sonra bunu alalım. Tencereyi alalım. Tencere neredeydi? Buradaydı. Tencereyi alalım. Şuradan dolduralım. Ondan sonracığımıza I'dan bir dakika.
Başka da bir şey kalmadı herhalde. Şunlar aloe vera değil değil mi?
I'dan şuradan elimize çubuk alalım. Yere bakalım.
Biraz su içelim.
Buraya bir ateş kuralım. Sonra tenceremizi geri alalım.
Bu suyu kaç kere içebiliyorum?
İçinde hala su var mı? Var. Ne kadar saçma. Biz de pişirelim. Su. Başka ne yapabiliriz? Yeterli su. Tamam.
Şöyle bir tane mızrak yapalım biz de. İki tane çubuk, bir tane duct tape ile ee, bir de bıçağımızı koyacağız ortaya. Mızrağımızı yapalım.
Mızrak var bende. El yapımı mızrak var.
Okey. Şeyden de düşüyor yaratıklardan.
Ha evet, ondan almışım.
Bir de üçe atalım. Şimdi şunu bir yanımıza alalım. Suyumuz artık var. Tamam.
Şey olayı vardı bunda. Dur bakayım.
Ha, aynen var yine.
Yakma.
Yakıyorsun yine. Kemiklere çıkıyor.
Hmm.
Abi
Hatta kemik demişken ben de bir
Hatırlıyorum.
şöyle şöyle
Anam çok karanlık oldu. YouTube.
crafted
YouTube.
şöyle.
balık balık avlıyorduk. Yengeç avlıyorduk. Bir şeyler avlıyorduk.
Aha, avlayacağız yine.
Yok.
Bu oyunda tavşan sincap avlamak çok kolay. Onlardan daha hızlı koşuyorsunuz.
Hmm.
Geyik avlaması biraz zor gibi.
Aa buralarda bakın ipler varmış. Aldınız mı bunları? Mutlamadığınız yer var mı burada?
Ha, kemik. Bir sürü kemik.
Ne varmış oralarda?
Şurada benim almadığım şeyler varmış da siz aldınız.
Hı hı.
Kemikten zırh yapıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk.
Yes.
Hatırladım.
Kemiği yine ortaya koyarsan nasıl yapıldığını sana tarifini çıkarır.
Şimdi yapalım mı?
Vallahi yani sen ben yapmayacağım şahsen şu an için.
Tamam. Kemik,
Ama duct tape kullanıyorsun ya, onunla biraz sıkıntı olabiliyor.
kemik neredeydi? Kemik. Kemiği koyduk. Ne istiyor?
Aslında yapılabilir.
Kemik zırh.
on tane duct tape var.
Dört tane kemik zırh. Yapalım. Bir, iki, üç, dört.
Ee, bir tane ip, bir tane duct tape.
Etrafı biraz toplayalım biz de YouTube. Kaç dakika oldu bu arada YouTube?
Birleştir.
on dokuz dakika olmuş.
Evet, bitirelim bu videoyu burada.
Ben meşale yapacağım.
Aynen, sabah olsun bitirelim. <clears throat>
Bunu da giyelim.
Meşale yapılıyor mu?
Aha.
Oh.
Bir tane zopa, bir tane de kumaş. Meşale.
Şeyde nerede? Şu kitapta nerede bu?
Ha, benim suyum vardı burada, onu alayım.
Kitapta şeyler var. Aha karı. Karı geçti.
Aha garı.
Karı! Ateşi yaktık.
Kitapta
Bunu doldur bakalım.
Bunu yak.
e, meşale falan çıkmaz. Kitapta sadece structure'lar var. Onları daha sonra
Tamam.
Hmm.
şey ettireceğiz.
Şunu da doldur.
Yani şuradan bir oyunu kaydedeyim E'ye basılı tutup.
İç bakayım.
Mesela bir tane çöp.
Bakalım.
Ne olabilir bu?
Tamam.
Bunu koysam
İç iç iç. Fazla su bir şey olmaz.
ne yapacak bundan?
Ver bakayım tenceremi.
Aa, meşale yaptı. Nasıl yakacağım bunu? Evet.
E alıyorsun eline, Lüleburgaz'a basıyorsun.
Ha, direkt
Yakıyor.
Anam çok karanlık lan.
Ama almadı ki onu.
Şey yap Burak Hoca. Escape'e bas. Ayarlar. Görüntü ayarları. Gamma ile brightness'ı full'e getir, yüze getir.
Hı. Aynı şey Sea of Thieves'teki gibi.
Evet.
Bu ne? Meşale.
Neyse, tamamını açmayayım şimdilik.
L. Aha.
Flare vardı bende ya. Bir flare atacağım, dur.
Nasıl söndüreceğim bunu?
İşaret bir şeyi kuşan. Ama bunu yakıp atacağız.
Evet.
Ben
Sağ klikle yakacağız büyük ihtimal. Evet. Şöyle atalım.
bir dakika.
Ağzını.
Bir dakika. Bir dakika. Ne yapıyorsun? Bana vurdun.
E önümdesin, ne yapayım? Arkanda adam var.
Allah, elimizde ateş de.
Arkanda adam var. Sen bana bakıyorsun.
Nerede bunlar? Nerede bunlar? Pardon. Her kime vurduysam.
Buradalar, buradalar. Vallahi ben ölüyorum.
Biz neden uyumuyoruz ya?
Uyuyalım hadi.
Hadi.
Benim bir şeyler yemem lazım. Dur.
M R E'den ye.
Z'ye bastım ben.
Ha, ay çıkınca biraz daha aydınlandı.
Z'ye bastım ben, hadi.
Şu kutu yüzünden gelemiyorum ki anasını. Nice. Kutuna bastım.
Ben de bak.
Evet YouTube, burada bitirelim. Bir sonraki günde görüşürüz.
Evet. Öyle yapalım. Şunları da bir yüzde elliye getirelim. Hı. Evet sevgili YouTube,
Abone ol,
Benim canım az.
abone olmayı, aynen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen.
yorum at. Nedir?
Videoların devamı için özellikle beğenileriniz çok önemli. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalınız. Arap Bacı sizi selamlar. Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.